Küresel çılgınlığa rağmen Çin'in yapay zeka girişimlerine yönelik yatırımcı ilgisi azalıyor. Çin'in yapay zeka firmalarının topladığı toplam miktar yaklaşık iki milyar doları buldu. Bu da bir önceki yıla göre yüzde yetmiş daha az. Daha geniş bir açıdan bakıldığında, küresel risk sermayesi yatırımlarının devam eden durgunluğu göz önüne alındığında, Çin'in yapay zeka finansmanındaki yavaşlama tamamen beklenmedik bir durum değil. Ancak Çin'in yapay zeka girişimleri benzersiz bir dizi engelle karşı karşıya. Dahili olarak güçlendirilmiş düzenlemeler, yapay zeka girişimleri için daha yüksek uyumluluk maliyetlerine yol açtı. Sınırlı finansman nedeniyle iki bin yirmi dört, Çin'deki birçok yapay zeka girişimi için bir hesaplaşma yılı olabilir.